Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bomba bir makarna tarifiyle geldim. Bu sosu deneyin mutlaka. Denediğinizde asla pişman olmayacaksınız. Gelelim tarifin, tarifimize. Makarnamızı biraz yağ ve tuzla haşlıyoruz. Sıvı yağımızı tenceremize aldık ve yazdan domates konservesi kullanıyorum. Sizde yoksa normal domatesi rendeleyebilirsiniz. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası ekledim tencereme ve en püf noktası ve en güzel yapan şey bir tavuk bulyon. Tavuk bulyonumuzu ekliyoruz sosumuza ve karıştırıyoruz. Videomu olabildiğince hızlandırdım ben. Siz bu aşamada pişme kararınıza kendiniz karar vereceksiniz ve makarnanın suyunu üç kepçe olacak şekilde sosumun üstüne ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı naneyi ve bir tatlı kaşığı pul biberi ekliyorum sosuma ve biraz karıştırıyorum. Sosumuz kıvam almalı biraz. Makarnanın suyu inanılmaz lezzet katıyor ve yoğunlaşmasını sağlıyor içindeki nişasta sebebiyle. Bu şekilde pişirdim ve altını kapattım. Makarnamı süzdükten sonra bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. Makarnamı da üzerine ekliyorum ve bir iki tur karıştırıyorum. Daha sonra servis tabağıma alıyorum. Makarnamı tabağıma yerleştiriyorum öncelikle. Daha sonra isteğe bağlı bir şekilde üzerine kaşar peyniri rendeledim. Üzerine sosumuzu gezdiriyoruz. İnanın asla pişman olmayacaksınız. Bir defa yapın, favoriniz olacak bu tarif. Ve doğradığım maydanozları üzerine serpiyorum. Harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İçine tavuk bulyon koymayı sakın unutmayın. Çok güzel oluyor çünkü. Ben tabağımda yerken size sosunu da karışmış halinde göstermek istedim. Harika oldu gerçekten. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.